TRT Santral buyurun.
TRT iyi günler buyursunlar efendim.
Santral.
Öyleyse aktarıyorum.
23 Ocak 2003 tarihinde TRT'de ilk olarak bu santralde başladım. Hala santralde çalışmaya devam ediyorum. Sabah geliyorum, bilgisayarı açıyoruz. Sonra rutin aramalar başlıyor zaten. İyi günler.
Onlar TRT Santrali'nin gülümseyen sesleri.
Teşekkür ederiz dilekleriniz.
Görme engelli Mehmet Ali Mutlu ve Zeynep Yıldırıcı, 20 yılı aşan tecrübelerini Engelliler Haftası sebebiyle TRT Haber'e anlattı.
Şimdi ben görme engelli olduğum için haberlerde TRT spikerleri falan çok güzel konuşurlar. Diksiyonları falan çok düzgün olduğu için ben de TRT spikerlerinin okuduğu kitaplardan çalışmak ne kadar güzel olur diye düşünürdüm, hayal kurardım. O zamanlar TRT'ye işe gireceğimi hiç hayal etmezdim. TRT'nin bir okul olduğunu düşünüyorum. Değişik değişik arayanlar var. Mesela bir tanesi demişti, benim televizyonum çalışmıyor. Sizinle mi alakası var, niye çalışmıyor benim televizyonum demişti.
Dünyanın her yerinden bu kurum aranır. Yayınla ilgili aklınıza ne geliyorsa vatandaş bununla ilgili arar.
Şikayet ya da eleştirmek adına en yetkili kişiyi, genel müdürle hemen görüşmek istiyorlar. Nasıl yardımcı olabilirim?
Tabii iç yapımlarda nereye istiyoruz?
Gönül Dağı dizimiz çok revaçta. Daha çok bu dizinin setine gitmek istiyorlar, çekimlere katılmak istiyorlar.
Sen niye el alemin peşinden define aramaya gidiyorsun? He? Indiana Jones musun sen? Oldu olacak eline kırbacı al, macera peşinde dolan kasabada böyle.
Engelsiz TRT'yi dinliyorum. Dizilerini falan izleyebiliyorum. Daha doğrusu onun birçok şeyi var. Çizgi filmler görme engelli çocuklar için izleyebilirler. Birçok şey sesli betimlemeli var.
Sedef salona geldi.
Mete yok.
Nasıl yok? Odasında değil mi hayatım?
Odasında da yok, evde de yok.
Çocuklar ayaklandılar.
Tabii ki hepimizin bir takım sorunları var, engellerimiz var, şu var, bu var ama yani biz bunu hayata küserek yapamayız. Mücadelemizi sürekli sürdürmek zorundayız, devam etmek zorundayız.
Okusunlar, gezsinler, dışarıya çıkıp kendi bağımsız hareketlerini kazanmaya gayret etsinler ve mücadelelerine devam etsinler. Duygularından sıyrılıp akıllarını, duygularını, mantıklarını bir arada kullanmaya gayret etsinler. Peki istediğiniz yere sizi ulaştırıyorum efendim. Çok teşekkürler, iyi günler.